Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Ee, nasılsınız bu arada? Size nasıl olduğunuzu bir sorayım. Şimdi girdim ben zaten FIFA'ya. Aklıma geldi video çekmek. Şunları bir kapatalım. Ee, bir girelim o zaman maça arkadaşlar. Teke tek dedik. Oyna. Başlıyoruz arkadaşlar. Kayıttayız. Şu şekilde yapalım. Şimdi başladık. Onların kalecisi Muslera bu arada arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür. <clears throat> Ya. Şu şekilde pas verelim. Gol. Kafadan kafalık gol attık arkadaşlar. <clears throat> Hatta izleyelim şu şekilde bir. Nasıl attığımızı bu şekilde atmışız. Boşa kaydık. Eyvah, gol olamaz. Tuttuk. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videomuzda ne çekelim onu da yorumlara yazın. Gene gol. Arkadaşlar oyuna odaklandım, o yüzden sizinle çok konuşamıyorum, pardon. Bakalım gol mü gol? Evet. Şu an üç sıfır yeniyoruz arkadaşlar.
Alamadık ya. Pas verdik. Koşalım. Şut. Gel. dört sıfır yeniyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yorumları yazın. Unutmayın arkadaşlar yazmayı. Bu arada bir dahaki videomuzda ne istiyorsunuz? Aa, doksandan gol attık. Bu arada bir dahaki videomuzda ne istiyorsunuz? Onu da yorumda belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Baya güzel bir goldü ama. Devam. beş sıfır yeniyoruz. Pas verelim. Eh, ya. Bak gol atacaktık orada ama devre arası girdi araya. <clears throat> Devam ediyoruz. Niye oraya vurduk ya? Ben kaya bastım. <clears throat> Ben kayacaktım orada. Ama neyse çıkmadı. Ve gol arkadaşlar. altı sıfır gene yeniyoruz. Ben oyuna odaklandığımdan çok sizinle konuşamıyorum ama kusura bakmayın, siz de izliyorsunuz zaten. Boşa kaydık. Devam. Bakalım gol mü? Değilmiş. Olmadı. Ah çizgiden ya. Orada koşsaydım yetişebilir miydim bilmiyorum da. Belki yetişirdik. Çok yani milimetrik çıktı. Şimdiki aldık. Bunlar hiç çalım falan atmıyor ki ya. Baksanıza orada duruyorlar. Gol. yedi sıfır yeniyoruz değil mi? Sanırım yedi sıfır. Bakayım, aynen yedi sıfır yeniyoruz. <clears throat> Ve gol mü? Gol arkadaşlar. sekiz sıfır yeniyoruz şu an. Bunlar bayağı şey oynuyor ya. Biraz kötü oynuyorlar. Hiç çalım atmıyorlar ki, ben yani önünde duruyorum adamın. Bekliyor, öyle bir şey yapmıyor. Zaten hiç oynaması da bir şey fark etmiyor. Hiç hareket bile ettirmiyor aslında. Bak bu sefer böyle yapsa daha eğlenceli olur. Ama böyle çalım atınca daha güzel oluyor. Eğlenceli oluyor oyun. Ve değil. Aynen. Şöyle atalım. Ah, niye oraya vurdu ya? <clears throat> Ve maçımız bitti arkadaşlar. sekiz sıfır yani iyi bence, değil mi yani? Onlar hiç gol atmadı. Biz sekiz gol attık. Bence iyi. Devam edelim. Kupamız da artmış oldu. Şimdi bir daha girelim değil mi arkadaşlar? Aynen. Bir daha girelim. Başlıyoruz. Ya yeneriz ya. Bunlar çok şey değil. Güçlü yok. Ben herhalde yeneriz diye düşünüyorum ben ama. <clears throat> Çok güçlü adamları yok. Seviyeleri düşük. Ah be. Yaptık. Şöyle koş. Ya. Neden böyle oldu ya? Ve gol. Evet. bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar şu an. Aynen bir sıfır yeniyoruz. Bakalım bu turu kaç sıfıra bitireceğiz.
Niye oraya pas atıyor ya o? Bak demin ki önceki maçtakiler böyle değildi. Böyle daha eğlenceli oluyor. Onlar sadece duruyordu. Ben kaydım ama sonra gene vuruyor kaydıktan sonra. Devam. Herhalde atamayacak gol. Yani. Allah Allah. Evet, aldık topu ayağından. Ve gol mü? Değil, tuttu. Ya. Gol sandım. Niye oraya kayıyorlar? Devre arası. Devam ediyoruz. Şimdi alamadık. Koş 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 koş. Hemen gol atmaya gidelim. Atabilirsek. Kim yaptı yap? Ama ya nasıl? Bir şey yapmadım ki ben orada. O bana daldı. Neyse devam. <clears throat> Pas. Şut ve gol arkadaşlar. iki sıfır yeniyoruz. Evet, güzel bir gol. Kaleciler attıktan sonra zaten zıpla atlamış topa. Bir anlamı yok ki. Yani top kaleye girmiş, ondan sonra atlamış.
Evet, tuttuk. Çok geç. Yani kalecinin dibine kadar gidiyorlar. Biraz daha önden şut çekmeleri lazım. Şut dedik. Gol değil. Şimdi pas. Ah be. Olmadı gol. <clears throat> Ve gol. Evet. Son dakika gol attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an doksanıncı dakikadayız. Son dakika gol attık. Bit- Bitmesi lazım maçın. Artı kim verdi? Bitti evet. Maç bitti. üç sıfır yendik bunları da. Seviye atlamamız az kalmış. Telefonla. Sesi iyi değil mi ya? Sesli. <clears throat> Bunlar bunlar da güçlüymüş bakın evet. Buradaki çoğu oyuncu zaten bende var arkadaşlar. Hani oradaki çoğu oyuncu bende de var. Yani bu baya büyük bir rekabet olacak gibi duruyor. <clears throat> Hemen koşalım. Ve gol. bir sıfır yeniyoruz. Devam. Niye geç atıyor ki bu topu ya?
Niye kaydı bu? Tuttuk. Devam. Ben oraya kaydım ama başka oyuncusuna kaydı. <clears throat> Şöyle geçelim. Koş hop. Geri eh. Hemen bakalım gol atabileceğiz mi? Diyoruz ve gol. iki sıfır öndeyiz. <clears throat> Bakalım bugün bu videomuzu hiç gol yemeden tamamlayabileceğiz mi? Ha, paslaşıyor. Paslaşsın o yani. İleride gereksiz paslaştı. Eyvah ya, yedik. Gol. Nasıl ya? Ya bu kaleciyi ben hiç sevmiyorum ki. Hiç iyi bir şey yapamıyor ki. Hep gol yiyor, hep gol yiyor. Top zaten kaleye devamlı gelse biz herhalde otomatiğe bağladım. Devre arası. Devam. Ya. <clears throat> Bak şimdi yiyecek. Yemedi. O tam direkten ya direğe geldi. Ya offside mı? Aynen offside. Ay nereye gitti bu? Neden oraya geldi ya? Top.
Ya niye almıyor ki bunlar da topu? Vuruyorum, rakibe vuruyor topu ya. Gol mü? Ya. iki iki mi? Aynen. Ya bu kaleciyi ben hiç sevmiyorum ki zaten. Bir bak ya. Hiçbir şey yapamıyor. O golü kurtarabilirdi aslında. O kadar da. Ya çok öne çıkıyor çok. Kalenin orada durmuyor ki. Aslında FIFA'nın da bir özellik getirmesi lazım. Yani kaleciyi bir tuşa basınca öne veya geriye çıkartması lazım. Yani o olsa bence daha güzel bir oyun olacak. Çünkü yani kaleci kafasına göre yapıyor. Öne veya arkaya geliyor. Ondan sonra da gol oluyor. Onu senin ayarlaman gerekiyordu bence. Ya nasıl? Küçük yeniliyoruz ya. <clears throat> Ya. Gol daha atmam lazım. Madem berabere bitirelim maçı. Daha yenilmeyelim de. Şimdiki. Oh, çok şükür kurtardım da. Hemen gol atalım. Atmamız gerekiyor ki beraber bitsin maç. Yenildik iki üç ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.